Muzaffer, bu gelen Kenan değil mi?
Evet, o! Kenan!
Kenan, Kenan oğlum!
Arkadaşlar, Kenan geliyor!
Kenan, Kenan oğlum! <laughs> Hoş geldin, hoş geldin evladım.
Hoş geldin. Hoş geldin Kenan.
Hoş geldin. Sağ ol, hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne var ne yok? Ne zaman çıktın hapisten?
Yeni çıktım.
Allah'ıma bin şükür, seneler sonra gene aramızdasın. <laughs> Bizde ise anlatacak o kadar çok haber var ki sana neler anlatacağım neler!
Geçmiş olsun Kenan abi. Geçmiş olsun abi. Hoş geldin abi.
Sağ ol.
Geçmiş olsun
Sağ ol.
<laughs> Neyse Kenan, bütün üzüntüler artık geride kaldı. Çok şükür Allah'ıma!
Kenan abi geldi. Kenan abi geldi. Kenan abi geldi. Kenan abi geldi. Koş, koş Kenan abi.
Ahmet abi, Ahmet abi! Kenan abi hapisten çıkmış, geliyor!
Anladın değil mi başımızdaki belayı? Bütün ümidimiz sensin Kenan. Bu serserilerle ancak sen baş edebilirsin. Aksi halde çoluk çocuğumuzla perişan olacağız. Sen Kasımpaşalı Recep'i, Tophaneli İzzet'i, Bitirim Osman'ı, Arap Kadir'i silip süpürmüş adamsın. Beş leşi olan Basri bile kaçarken pabuçlarını unuttu. Bize yardım et Kenan. Polise söylersek bu hergeller bize yapmayacaklarını bırakmazlar. Reşat diye biri var başlarında. İstanbul'a belediye reisi olmaya çalışan biri. Niye bizlerle uğraşırlar bilmem. Düşün, bir işe yaramaz adam başımıza bir de belediye reisi olacak. Adamlarını yıldırırsak bizim peşimizi bırakır. Bize yardım et Kenan, yardım!
Efendim, sizi bey görmek istiyor. İşiniz olduğunu söyledim, dinlemiyor.
Kimmiş?
Kenan isminde biri.
Kenan mı? Yok olduğumu söyleyin.
Peki efendim. Beyefendi evde yok. Söyleyeceklerini bana söyle.
Hisar halkı Reşat Bey'in kendilerinden haraç almasından şikayetçiler. Bunu söyleyecektim.
Baba, dışarıdaki adam ne demek istedi anlayamadım. Reşat'a söyleyin, adamlarını haraç almak için bir daha göndermesin dedi. Ne demek istedi? Cevap vermedin baba.
Sen henüz sual soracak kadar büyümedin. Kapılardan gizlice konuşmaları dinlemek de son olsun. Git şimdi. Tarık! Demin kapıya gelen adamı takip edin. Ve ona iyi bir ders verin.
Emredersiniz efendim.
Hey Muzaffer, duydun mu? Kenan'dan da haraç almaya gelmişler.
Vay be!
Ya, saat 5'te tekrar geleceklermiş.
Hasan dayı yukarıda mı?
Yukarıda.
Bu tükürme huyundan vazgeçmemişsin Hasan dayı.
<laughs> Vay Kenan! <laughs> Ne zaman çıktın hapisten?
Birkaç gün oldu.
Af çıktı demek.
Af çıkmadı, bana izin verdiler. Biraz rahatsızım.
Ah, geçmiş olsun. Ah, oh. Ah, oh, ah, oh. Allah. Ah. Ah. Gel, birkaç lokma atıştırırken laflarız. Zehra, hadi gelin, yemek hazır. Sen yokken evlendim Kenan. Bir de oğlum oldu. Karım çamaşır yıkarken ben yemek hazırlarım. Ne yaparsın, garibe fazla yüklenmemek gerek. Yardım etmemiz lazım işte. Ya böyle. Hadi çabuk olun! Bu benim kaşık düşmanı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk bacım.
Ahmet, öp bakalım elini.
Çok yaşa yavrum.
Şşş, çek elini! Misafirden önce yemeğe başlanmaz.
Ben misafir sayılmam, bırak çocuk rahat etsin bacım.
Hadi, Bismillahirrahmanirrahim. Ah.
Şu adamı arıyorum. Çok kısa zamanda bulmam gerek. Tanıdın mı?
Tanıdım. Öldüremediğin adam.
Bunun nerede olduğunu bulacaksın bana, senin tanıdığın çok.
Merak etme, halledeceğim meseleni. Sıçan deliğinde de olsa bulacağım onu. Hadi şunu bitirelim. Ah.